MisMisTariflerden merhabalar. Bugün sizlerle güneş poğaça tarifini paylaşmak istiyorum. Çok lezzetli, yapımı da bir o kadar kolay bir tarif. Misafirlerinize de gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Yapımına başlayalım. Kabımıza önce 1 su bardağı yoğurdu, 1 su bardağı sıvı yağı, 2 yumurtayı, sarısının bir tanesini poğaçalarımızın üzerlerine sürmek için ayıralım. 1 bardak peyniri, 1 tutam dereotunu, son olarak da biraz toz kırmızı biberi ilave edelim. Güzelce karıştıralım. 3,5 bardak unumuzu 1 paket kabartma tozumuzla birlikte eleyerek karışımımıza dökelim. Unumuzu mutlaka eleyelim çünkü poğaçalarımızın püf noktası bu. 1 tatlı kaşığı tuzumuzu da koyalım, elimizle yoğuralım. Yumuşak, kolay şekil alan bir hamurumuz olacak. Fırın tepsimize yağlı kağıt serelim. Hamurumuzdan mandalina büyüklüğünde parçalar alalım. Yuvarlayalım. Elimizle hafif bastıralım. Çatalla kenarlarını çizelim. Diğer yumurta sarımızı poğaçalarımızın sadece ortasına fırça yardımıyla sürelim. 180 derecede 25 dakikada pişirelim. Poğaçalarımız yumuşacık olacaktır. 3 gün boyunca da tazeliğinden hiçbir şey kaybetmiyorlar. Tarifimi denemek isteyenler için açıklama bölümüne malzeme listesini bıraktım. İzleyen herkese teşekkürler. Hoşça kalın.